Allah arkadaşlar hiç araç gözükmüyor ya, ne yapacağız? Ulan bunlar köprüden gelecekler. Ben çakılayım şuraya. Ya Allah Rabbim ya Resulallah. Oğlum şuna üst katta olsaydı var ya, şu an onların ikisi de ölmüştü biliyorsunuz değil mi? Gel kardeşim, elini ver bana, sev kardeşim. Yolum feda yoluna gel kardeşim. Öl kardeşim. Ye iç gül oyna. Valla beni sevenler lütfen beğeniyi bırakmasınlar. Çok ihtiyacım var beğenilerinize. Bana bana bana. Bana. Ya bakayım geliyor mu? Kardeşim öyle gelme ama. Gelirsen sıkıntı yaşarız bak, bilgin olsun yani. Gördüğün gibi öldün. Hemen yelek falan bulmam gerekiyor. Yeleğimizi bulduk. M iki yüz kırk dokuzumuzu bulduk. Gayet güzel oldu. Şöyle toplayalım kendimizi seri bir şekilde. Ama görebileceğim açıda dur. Görebileceğim açıda durmazsan olmaz. Bak. En kötü pozisyonda sıkmış olabilir miyim? Bence öyle yaptım. Oğlum bu kim ya şimdi? Ya görüyor musunuz başıma geleni? Olacak iş değil ya. Tam adamları kıstırmışım orada. Arkadan bana biri sıkıyor. Şöyle atsam. Yok, onlar aşağı indiler. Bu arada bu gelen de adam ha. İçerideler bunlar. Bak. Ah bu pozisyonlar güzel işte. Tamamdır. Doğru düzgün bir pozisyon bulduk kendimize sonunda. Bir dakika, bu geldi mi? Bak. Sıkma lan. Bu iki kişi geliyorlar. Allah, bunlar kim oğlum? Bunlar başka. Bambaşka kişiler bunlar. Birini aldık. Diğeri geliyor. Oğlum sıkma.
Oğlum sıkınca duyamıyorum etrafa. Gördüm. Burada ya biraz açı verdi. Beni gördü. Nereden gördün sen beni ya? Hadi. Net güzel bomba bak. Bu da gitti. Oğlum. Kilimi mi çaldın sen benim? He? Öyle bir şey mi yaptın? Terbiyesiz. Terbiye yoksunu. Ah. Şimdi aldık bunu oğlum. Siz yanmak istiyorsunuz, anlaşıldı. Okey. Vallahi iyi gidiyoruz ha. Ah orada. O da beni duydu mu acaba? Ya ufak bir ayak, ayak sesi. Oğlum ne yaptım ben ya? Bak ben başka bir tuşa bastım. Gitti burada. Evet duymuş beni. Öldü. Ee, tek başımızdayız burada da. Buradan ses mi geldi? Ben yanlış mı duydum ya? Bak. Güzel. Ya şuradan bir yerden bir ses geldi gibi geldi bana ya. Kafayı mı yiyorum acaba? Kafayı yiyor olabilir miyim? O kasıyor. Gelen var kesin ha. Bak ben abi biliyorum. Ben yakın. Ya sen niye benim planlarımı bozuyorsun? Şurada önümde bir yerde ha. Bir çatla sesi geliyordu. Dışarıdan da sıkıyorlar. Ya şu M dördü alsam mı almaz, almayacağım abi. Yerde yatıyor birisi de.
Evet, yerde yatanı aldık. Ama diğerinde kar var ya. Kask gücüm olmadığından dolayı tek yerim arkadaşlar, biliyorsunuz. Yalnız ben size bir şey söyleyeyim. Hem A K'den iyi yedi. Hem e, M iki yüz kırk dokuzdan iyi yedi ve ölmedi ya. Karşılıklı bir bakıştık. Bir vuruştuk. Bunun ne alaka? Benim burada ol- olduğumu bilmeniz imkansız sizin. Eğer ki benim burada olduğumu biliyorsanız. Hadi be. İnşallah adam madam yoktur ha. Bir sağlam loot yapayım da. Ee, F P S'i bir açayım ben. Bu mumya şeyde zombi de yok. Adam da yok. Nasıl olacakmış? Burası kastı ibaresi şey diye değiştirelim mi? Oyun göçtü. Oyun çöktü. Abi adamlar buradalar. Aa, buggy. Vallahi kolumu kaybettim. Çok haklısınız şu an. Hakaret etsiniz. Ve nerede olduklarını bilmiyorum. Gerçi hakaret etseniz diyorum ya. Düşün bak. Nasıl baskı altına alınıyoruz. Görüyorsunuz değil mi? Bak sıkamadığımdan hakaret etseniz haklısınız diyorum. Ne alaka? Çünkü hakaret ediyorlar yani. Görüyorsunuz değil mi nasıl baskı altına alınmışız? Bak otomatik çıktı o laf ağzımdan. Oğlum şu içeride bak. Oğlum nasıl ya? Şanslılar bir de ha. Düşmüyorlar da, farkında mısınız? Vallahi anlamadım nasıl iş. Bu kim oğlum? Evet, alan dışıyım. Onlar da alan dışı yalnız.
Nereden sıkıyor lan? Nereden sıktığını anlayamadım yalnız. Burada niye duramıyorum ben? Evet, gözükmüyor nereden sıktığı. Nerede olduğu da gözükmüyor hatta. Görmediğim yerden sıkıyor ama. Oğlum bu adam niye düşmüyor ya? Of, A M R var. Abi biz alan yapacağım ben şu an. Alan da tam adam vardı ama yani olacak iş değil. Burada önümde bir yer var ya, orayı alacağım. Heh, burası işte. Evet, kimin nerede olduğunu göremiyorum tabii. Ama alanı bir versin. Her şey ondan sonra daha da netleşecek. Üzerime gelen olabilir mi? Olabilir işte. O yüzden bakıyorum şu tarafa. Kapattım kendimi diğer tarafa. Alanda olan noktalardan bir tanesi burası. Allah, burası da alanda. Burası, burada da adamlar var. Ya gene alan dışıyım ama yani olmaz ki bu böyle abi. Ya nereye kadar abi? Ha, oyunla yani benim kazanmamam için elinden gelen her şeyi yapıyor sanki. Şuraya bak, duracak hiçbir yer yok. Abi duracak hiçbir yer yok. Alanda. Bildiğiniz bayağı rezalet bir pozisyon. Buslarımı basıyorum. Ya şu tam önümde bir balya. Abi orası balyada adam var ya. Orada hiçbir şey yapamam ki ben. Valla çok büyük ihtimalle şu an öldük gibi duruyor.
Hani bir burada böyle otların motların içinde belki gözükmem diye ümit edeceğiz. Hatta şey yapacağım. Üstümdekini falan çıkartacağım, atacağım yere. Başka şansım yok. Aa, adamlar evlerde. Bir dakika, bunlar galiba iki kişiler. Kafa atıyorum. Okey. Şu an için güzel geldik buraya ama işte devamını getir. Allah M G te tehlikeli. Ya sonuçta olursa olsun beğeni atalım arkadaşlar. Sezon zorluyor çünkü insanı. Stres altındayım ben bir de ya. Uzun süre iyi maç çıkmayınca insan strese giriyor arkadaşlar. Evet, bomba çekti. Ne yaptı o bombayı içeri niye attı? Kaç kişi oğlum bunlar? Selamünaleyküm. Sesim geliyor mu? Hadi be. Girer mi? Girmiyor. Tam şurada adama. Bu sefer girdi. Girdi de bu sefer de adamlar yer değiştirdiler. Oğlum orada var ya, elimde bombanın olması herhalde olabilecek en kötü senaryoydu. Elimde bombayla kaldım ya adam dışarı, dışarı çıkarken. Vurabilirdim orada bir tanesine.
Biri dışarıda dolanıyor ama tam olarak nerede anlamadım valla. Kafamı mı karıştırıyorsunuz lan? İste içeride. Arkadaşlar takip edenlerin ekranda isimleri gözükür bu arada. Takip edenlerin ekranda isimleri gözükür. Gene çıktı. Arabik ya bunlar. Allah! Ya kendimi öldürdüm galiba. Önümde mi adam? Hiçbir bomba molotof alamadım değil mi ben oradan? Evet alamadım. Biri yandı. Oy! Nasıl soktular beni be? Arkadaşlar on dört kill, iki bin yedi yüz doksan beş hasar. Yani umarım beğenmişsinizdir.